Sabrede de en sonunda balığı çektin yani. Tamam Mami.
Kolay gelsin, rast gelsin abi.
Çok güzel, çok güzel.
Şaheseri.
Allah gerisini getirsin. Nasibin bol olsun.
Ahmet abi benim yemlerinden.
Teşekkür ederim. Tamam Mami. Evet arkadaşlar, balık yok dediler. Kardeşimiz çekiverdi.
Bunlar da yavruları.
Eyvah eyvah. Lidakileri de almış. Bir de balık yok diyorlar değil mi?
Verdiğim burun her şey oluyor.
Evet arkadaşlar, balık var. Yok demeyin. Sahilyemcilik.com söylüyorsa, arkadaşlarımız söylüyorsa balık var demektir.